Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Bir şey böldüm herhalde. Geri gidiyorum. Evet, bir şey böldün. Nokta fark ettiysen. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Önce Mert ile Ailee not ayırıp sonra gelip, özür dileyip Enes ile öpüşüyorsun. Senin gibi arkadaş. Olmaz olsun Enes gerçekten. Sana da yazıklar olsun ya. Neyse siz dot yapacaksınız yapın doka ben gidiyorum. Yaptığını beğendin mi? Ejrim ben seni sevmiyorum. Ben adayı. Seviyorum bu daha. Gözüm görmesin seni. Yoksa kötü olur. A ama aşkım. Bana aşkım deme. Of ya bu. Erkek bile. Mi bana bakmaz. Ben o adaya ne yapacağımı. Çok iyi biliyorum. Merhabalar bir nişancı. Tutabilir miyim? Sarı saçlı ismi ada. Olan bir kız bir de. Dedektif alayım nişancıya. Yardımcı olur. Ne bin dolar mı ama bu çok pahalı. Hanım efendi, bu Yasal degalo, Houston pahalı. Of tamam yeter ki. Şu kızı öldürün. Ah hedefim burada hızlı olayım. Hızlı oldu her neyse buradan sıyrılma. Zamanı polisler gelir birazdan. Ah kalbim. Hayır ya hepsi benim. Suçum onu yalnız. Bırakmamalızdım. PT for